Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle uzun süre sonra Soccer Stars'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abicim.
Hoş bulduk Ümidi Zıbabom men. Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar Hasan abimizle dün tarihi bir Fall Guys videosu geldi. Mutlaka izleyin. İlk defa bir win aldık. Ee, bu videodan sonra mutlaka onu da izleyin diyorum. Şimdi boom direkt oyun ekranımız geldi. Hasan abicim şöyle diyorum. Beni bugün yenersen PES yirmi birin benden.
Heh. Valla. <laughs> Tamam, PES yirmi bir
Yener, beni bugün yenersen PES yirmi birin benden.
Tamam, haydi bakalım. PES yirmi birini oynuyoruz. Hadi bakalım, yolla.
Arkadaşlar dediğim gibi süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yazın. Hasan abimiz başlasın maça. Bekliyorum ona geçmesini sıranın.
Tamam. Ben kazanacağım için gördüm.
Ve boom. Haydi bakalım.
O zaman hadi bakalım. Şöyle bir vuruş.
Hasan abimiz başlıyor. Kalemin dibine kadar geldi be. Ben de şöyle vurdum.
Kalenin dibinde. Oh! Ay, gol olur mu?
Ne oldu öyle olur abi.
Ama göremiyorum ben vururken. Dur bakayım.
Böyle de başlamazsın ya.
Hop. <laughs> Şu bir.
Bu nasıl bir şeydir? Kalenin içinden inanamıyorum ya.
Yes, gelsin PES yirmi bir. Kim başlıyor sen?
Şöyle bir vurdum.
Gol olur.
Abi senin diziliş güzelmiş ha.
Değiştirdim. Gol olur.
Olabilir.
Oy, biraz daha iyi görmeliydim kalın.
Oy.
Aa, taktikler, teknikler. O zaman orayı ben bir orayı bir dağıtayım.
Biraz bir yerleşelim. Aha. Of çok güzel oldu be dörtlü defans.
Oo. Vallahi bu ne ya? Adam sırf sa- savunmaya çekildi.
<laughs> Çizgiye bak hele.
Olmaz.
Hasan abi yazık ya, ayıp ya.
<laughs> Boş şimdiden boş. Oy. Gol olur mu?
Oh bir de adamın yerine dikti.
Hayır.
Oh.
Ondan vurmayacağım, tamam.
Vay arkadaş yedik golü. Hasan abi orada açtı açtı kaleyi, deşti kaleyi.
Ee, çok kötü bir vuruş oldu. Ve kalecim çıktı dışarıya.
Ay.
Şimdi şurayı bir dağıtmak istiyorum ben. Ona çarpıp ona çarpıp gol olur. Olmaz.
Allah.
Benim kale riskli şu anda.
Ben de hem topa vurup hem kaleyi kapattım. Ne maç oldu be.
Oho. O zaman, o zaman ben çok büyük bir risk alacağım. Almak zorundayım çünkü.
Yine mi oraya girişeceksin abi?
Şuraya bak. Hadi! Yok! Gol! Hayır! Ya!
Oy!
Aa, nasıl?
Ben topu nasıl çıkartacağım?
Ya mükemmel bir vuruştu.
Şöyle.
Çok iyi bir plandı be. Tüh. Gol olur. Ha öyle vur. Tam öyle vur. Tüh ya.
Hı. Vay arkadaş, kalemle resmen direniyorum şu an.
Ya.
Benim kale bomboş.
Şu an resmen direniyorum ya.
Şöyle yapayım da biraz yaklaştırayım.
Artık çıkartalım şu topu. Hadi bakalım.
Oh! Uy!
Oy! Nasıl paso aldı?
Hiç mi ya? Ay! Dışarı çıktı eyvah.
Evet, kalenin içindeydin abi. Nasıl faso aldı öyle be?
Vuruş yapayım, ne oluyor?
Düş önüme.
Penaltı penaltı.
Yok ya.
Kaleye adam koymam lazım ya da gol atmam lazım. Böyle olmayacak bu iş.
Çok kötü gitti.
Buradan gol olur mu?
Olabilir vallahi, alt taraf çok açık.
Abi çok saçma oluyor ya. Yamuldum resmen ya. Vuramıyorum. Aa, gol. Hayır.
Ay, yine şanslıydım.
Ya artık var ya sevgili oyun.
Of of of, direniyorum şu an resmen.
Ben şuradan bir defol.
Aha.
Kaleye ayar geçmem lazım. Bak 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 neler yapıyor bak.
Vay arkadaş.
Beni niye ittiriyorsun ya?
<laughs> Git abi kalemin oradan ya. Bak. Al o zaman. Hah, çıkar hocam.
Ne yapıyorsun sen?
Çıkar kaleden.
Hayır. O zaman al. O nasıl falso verdim be?
Hah. Ben de o zaman bir girişiyorum. Bum. Ya abi hep yukarı tarafa gidiyor ya.
Ay bir ee, şöyle bir şey yapacağım. Riskli bir vuruş.
Girme artık lütfen.
Fena değil.
Hayır. Çok gittim ya.
Abi ben dağıtıyorum bak action olsun diye. Hah. Aha kale çıkacak.
Hasan abinin kaleye bak hele, otoban.
<laughs> Senin kale boş şu anda.
Hasan abi park etti otoba şeyi, otobüsü.
Ama o zaman tamam ben şöyle yapayım. Biraz action olsun, heyecan gelsin.
Hayır. O zaman ben de şöyle bir vuruyorum.
Aa nasıl şey yapacağım?
Allah Allah, Allah Allah.
Çekiyorum oraya. Daha ben ne yapayım? Buyurun.
Bak yine top takanacak orada. O zaman vuralım da gol olsun mu? Ne yapacağız böyle ya?
Çok sık. İşte şöyle bir şey yapayım ben, açılsın.
Aha.
Ya bu ne? Ben öyle mi vurdum o topa? Ben kendi kaleme gol atabilir miyim ya? Ya da şöyle yapayım dur. Hop. Kaleciyi açtım ama mecbur çıksın diye.
Bak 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 bak. O zaman şöyle bir dalalım.
Amma uzadı Ümit ya.
Abi gol olmuyor, acayip bir maç. O zaman topa bir daha vuralım.
Kalecimi yerine koyayım. Aha.
Ya bunu bana yapma ama ya. Yarım saattir oynuyoruz, penaltı oldu top ya. Bir de tam kale...
Hayır.
Öyle gitmemesi gerekiyordu.
Ne?
Nasıl öyle gitti o top?
İnanamıyorum oha.
Abi hesap kitap yapmıştım. Çok güzeldi ya. Ne alaka?
Efsane bir gol kaçtı.
Hadi. Ah. Benim oyuncum engelledi.
Kaleci kurtardı, güzel.
Benim oyuncumun orada ne işi var? Ben onu çekeyim. Sen ne yapıyorsun ya?
Abi orada vuramam ki, ne yapayım?
Bak gol. Golü izler misin o zaman? Hadi be.
Oy! Abanmam lazım ölümüne. Hadi bakalım. Hadi. Ya oyuncum ne yapıyorsun ya?
Artık. O zaman şöyle bir taktik yapıyorum.
Benim kale boşaldı be. Aha.
Ay!
Aa, buradan atabilirim.
Nasıl değmiyor o top oraya?
Çok ince.
No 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 no.
Çok ince görmem lazım. Yes! Çok ince.
Ya çok sinir oldum.
Böyle bir maç yok. bir bir.
Buyurun.
Ben de abanıyorum. Buyurun.
O zaman çok ince bir yerden gol atabilir miyim? Mesela şöyle.
Yapma.
Hadi be.
Yapma.
Aha penaltı.
Yok abi çok dar. Şöyle bir vururum. O ne biçim gitti la?
O zaman biz atalım golümüzü.
E, olabilir.
Buyurun. Hayır ya.
Düş önüme biraz.
Allah Allah. Aslında ama tuhaf gidiyor. Hadi bir saçmalı oradan.
Ben de şöyle vurdum.
Ee, taktik yapmam lazım.
Bak bak bak.
Dah.
Ya senin oyuncu da kaleci oldu. İyi abi.
Ben kendi oyuncumla oynarım. İstediğim yere çekerim.
Şöyle vurdum ben de. Abi açılmıyor ya.
O zaman gol. O zaman gol attım. Geçmiş olsun artık.
Oy, tehlikeli nokta.
Buyurun gol gol artık. Bu gol değilse yuh. Hayır!
Aa.
Vallahi hesaplıyorum tuhaf yere gidiyor ya.
Dardı abi ya.
Daha ne kadar ince bir...
Açı dardı.
Aa. Ama öyle gitmemesi gerekiyordu onun.
Hadi beyler, şu bu gol, bu maç çok kritik. Şu gol çok kritik. Efsane bir maç oldu. Hadi. Ya niye oraya tıkanıyor top ya?
Ben şöyle çekeyim de oraya. Heh. Bak bak neler yapıyor bak bir.
Abi topu çıkartmak için uğraşıyorum, çıkmıyor ya.
Ben sana buradan kalecimle büyük bir risk alıp.
Gol mü? Gol mü geliyor?
Hayır!
Ve kale boş.
Ya o gol olmalıydı ya. Büyük risk aldım ben.
Oh!
Ah, yes!
Abi abi dediğin gibi verilmiyor bazen ha.
Oğlum iki saattir ne anlatıyorum ben? Hesap kitap yaptım.
Bazen insanın hiç hayal ettiği gibi gitmiyor.
Güya hesap yapıyorum ben yani. O kadar bilordo oynamış adamız ya.
Vay arkadaş.
O zaman orayı bir dağıtacağım önümü.
Hesaplar.
Allah Allah dedi Genç Osman. Penaltı.
Önüme düş.
Hadi be. Hadi be.
Hadi oğlum artık be.
Atarsın, atarsın. Gol olur.
Gir artık. Allah Allah. Yok abi kesemiyorum.
Ee, o zaman şöyle bir vurayım.
Bir şeyler oldu. Aha.
Nasıl falso aldı top?
Oha nereye geldi ya?
Şöyle bir Hasan adam, Hasan abinin adamlarına vurup kaleme göndersem tam olmadı.
Ben de şöyle dağıtayım biraz. Aha. Ne oluyor arkadaş?
Hı, tamam.
Benim adam kalecilik yapıyor sana.
Kaleci oldu, güzel.
Hadi Ümidi.
Şunu da vuralım kalemizin oraya. Güzel.
İyi vallahi. Al o zaman. Al o zaman.
Abi! Yazıklar olsun.
Sen kalenin önüne adam topluyorsun sürekli.
Ben buradan gol atar mıyım?
Atarsın. Atarsan helal olsun.
Hadi lan. İyi kesemedim ya.
<gasps> Yalnız çok tehlikeli bir yere düştü bu top. Kaleci mi oynatmak?
Kaleciyi çıkar abi, çıkar çıkar.
Çok ince bir vuruş yapacağım. Değer mi bilmiyorum. Değmezse kötü, değerse güzel. Değdi. Hayır! Of!
Çok ama oyuncu yok ya.
Kale boş ya.
Oyuncu olsaydı atardım.
Benim bir sonraki hamle ya gol atmam lazım.
Hadi! <laughs> Hayır, şansım yok.
Hayır, yetişmedi. Çok kısa düştü. <laughs>
Yavaşça dokunmam lazım topa. Tam kalenin önünde duracak. Hadi oğlum. Çok güzel bir noktada ama işte Hasan abi çıkarabilir. Hadi artık lütfen ya.
Ben bunu ya kendi kaleme atacağım ya çıkacak. Hayır!
Allah!
Nasıl değmedi ya?
Şuradan atabilirim.
Değmese penaltı ve
Yes! Ne maçtı be!
geçmiş olsun.
Oy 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 iki bir. Hasan abi bunu da alırsam günün şampiyonuyum.
Bu
Sen alırsan son maç.
evet.
Vay arkadaş, ben böyle bir maç görmedim.
Ama çok çekişmeli oldu. Ama
İnanılmaz bir maçtı abi, böyle bir taktik yok.
daha önce sanki bu kadar farklı yerlere gitmiyordu top ya. Değişik yerlere gidiyor şimdi. Buyurun.
Ben de, ben de bayağı zorlandım. O zaman abanıyoruz. Yok ya, abanmayacağım.
Şimdi sen kazanırsan bitiyor. Ben kazanırsam
Bitti abi, iki sıfır oluyor. Sen kazanırsan son maç.
o zaman şöyle bir risk alıyorum. Hazır mısın?
Yine daha dağıtacağım mı oraları?
Allah Allah Allah.
Güzel. Ben de direkt abanıyorum.
Adam kaleye adam
Boom!
çekiyor.
Ya ne biçim abandım ya.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Bak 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 bak.
Ortalığı karıştıracağım. Abi baksana kaleye adam çekiyorum, bir şey yapıyorum. Benim kalem bir boş kalıyor, bitti.
Abi biz bütün takımın defansta üç kişisiniz.
<laughs> Sıkıştırdık seni oraya.
Sen bilirsin. Hı?
Bak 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 neler yapıyor bak. Tamam ben alıyorum.
Hocam çıkartma be.
Buyurun.
Hayır. Oh! Oh! Aa, girmedi.
Aa, girmemiş.
E ne olacak ora?
Ben özledim girdi diye.
Abi ne yap nasıl olacak ki? Ben senin adamına vuracağım, o bir türlü atacak onu.
Bil Evet.
Hadi oğlum.
Ya.
<laughs> Atamadı ya.
Ben bunu çıkartabilir miyim buradan acaba?
Hasan abi o nasıl çıkacak? Dokunduğun an gol.
Şöyle çıkar diye düşünüyorum. Hayır.
E, dokunduğun an gol abi, imkansızdı.
İnce gördüm. İnce gördüm ya. İnce gördüm ya.
İşte bu, yes, bir sıfır. Bir gol daha atarsan balamala günün şampiyonu.
İnce göreceğim. Ne kadar ince göreceğim daha. Ayıp ya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ay. Şansım bir döndü ya. Bir balamala gidiyorum. Güzel.
Kale boş.
Hadi oğlum. Uf. Çok güzel görüyorum. Ve günün şampiyonu oluyorum.
Şansım yok ya. Şansım yok ya.
Hasan abi bir sıfırın Hasan abi bir sıfır öne geçti. Oradan inanılmaz döndü var ya. Hasan abi bir an çok kötü götürüyordu. Abicim P E S yirmi bir artık başka baharlara kaldı.
Hayırlısı olsun ya. Ben canım. Demedik öyle, öyle bir şey demedik biz.
P E S yirmi bir artık başka baharlara kaldı.
<laughs>
Alıyordum yoksa yenseydin.
Aynen öyle.
Gençler daha fazla...
Şimdi
Efendim abi.
devam devam. Sıkıntı yok.
Gençler daha fazla P E S, e, P E S yirmi bir diyecektim. Daha fazla...
Ya peki.
<laughs> Daha fazla Soccer Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Bakın buraya dünkü Hasan abimiz de Fall Guys'ı koydum. Mutlaka izleyin. İnanılmaz bir maçtı. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Neyle?